Aynen.
Herkese merhaba arkadaşlar. BahayoGaming kanalına hoş geldiniz. iki ve iki takımlar arası turnuva yapıyoruz. Yani aramızda atıyoruz.
Evet, ekiple kendi aramızda.
Yücel abi, Samet abi, Sero, ben. Şimdi
Aleykümselam.
Oto, oto, oto.
ne yapalım? Oto mu? üç, iki, bir, basın abi.
Bayo, Sero da gelsin ya oyun
Oo.
Bak abi.
içi.
Kim geliyor? Sero oyun içi konuşmaya gel kardeş. D C'yi kapat. Yok kapatma. Nasıl yapacağım?
Ya sen, sen gele gele sen mi geldin bana?
Ya bu arayüz niye açılıyor abi? Bir saniye ya.
Abi ben gözlüğü çıkaracağım ya. Güneş gözlüğü takıyorum da. Göz, ışık çok alıyor gözümü. E gol edin.
Ya sen arayüzüne kalktıracağım, gol yedik.
Shift'e basamıyorum. Shift'e ne yapayım?
Açtı mı Sero? Duyamıyorum.
Kapattım.
Şu an duymuyor. Kapatmış he.
Oyun içi sesi aç, oyun içi.
<clears throat> Bas bas bas. Sero kayıplarda.
Ne yaptın Sero?
Tamam açtım.
Ben atarım.
Oo sağ ol abi.
Ya abi sen ne yaptın da benim sesim geliyor mu? Yok gelmiyor.
Hani gelmiyor çocuğun sesi.
Gelmiyor. Sero ee, ha yo.
Evet hocam.
Sero bizi bitirdi. Bu, bu maça
Hoş
Discord gaz Discord.
baştan başlayalım abi.
geldin Sero.
Böyle bir olmaz ya.
Discord bas Discord. Discord. Ne dedin?
Hocam duyuyorsunuz mu?
Vallahi.
Ben duyuyorum.
Evet.
Tamam.
Sayılmaz
Ulan
Ya lazım.
diyorsanız baştan başlayalım.
Abi adam iki gol yedik zaten kafadan.
biz sizi böyle de biz sizi bö- biz sizi böyle de yeneriz. Sıkıntı yok.
Vay. Tamam lan.
Du- duydun mu
Doğru yenerler ya.
Oğlum Discord'u niye kapattın lan? Discord'u aç. Ben oyun içinden engelledim sesini.
Çekil abi.
Ya bana ne abi, ben iki tarafı da açacağım. Beynim yanıyor benim öyle.
Geldi abi. Ne yaptın Samet abi? Kalenin içinde.
Hay.
Ne yapayım işte, Sero ile uğraşıyoruz. Başka ne yapacağız?
Hayda.
<laughs>
Tabii çocuk özürlü ya.
Serom ne var ne yok ya.
Ya abi be sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim.
Özürlü Sero.
Görüşemiyoruz ne zamandır.
Denk gelemiyoruz abi ya.
Adam çalışıyor. Biz de çalışıyoruz gerçi. Abi ne yaptın?
Pas verdim.
Tamam.
<laughs>
Abicim birisi diyor ki bana Discord'u kapat, biri diyor ki sesi burayı kapat. Ben ne yapacağımı şaşırdım ya.
Ama hayır, sen Discord'u kapat, bizi de buradan engelle. Bizi Discord'dan duy. Sadece Yücel açık kalsın. Anladın?
A anlamadı herhalde.
Normal adama müdahale etmeyin ya, maç yapıyor şurada.
Tamam ben sizi engelledim. Discord kapalı. Oldu mu şimdi?
He sesin güzel geliyor. Ama mikrofondan az uzaklaş gibi ya sanki biraz.
Tamam.
Oldu mu şimdi tarzına
Abi
Yo gayet.
geliyor.
onu şu an ayarlayamam.
Onu şu an söylemiyoruz ha. Ne Zabane Efe mi?
Wow.
Öğrenilmiş.
Şimdi,
Allah.
şimdi uçan.
Aa.
Amelli, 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 a, a, am. Aa lan dokunamadım lan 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 lan.
Faruk nerede ya?
Northgard oynuyordu en son.
Hay ağzına.
Fark yok.
Hoppala araba araba. Ne yaptın sonra? <laughs>
Sero klavyeyi kıracak Sero arasında.
Aa, adam da, mahkeme duvarı şey.
Kanka senden öğrendiğim şeyler bunlar yani.
Ne var lan?
Bana yemez.
Öyle mi diyorsun?
Aha Samet abi.
Bir çık da vurayım Allah'ın cezası.
<laughs> Ha?
<laughs>
Samet abi duyuyor musun?
Var ya,
Evet.
adamlar
Duyuyorum duyuyorum. Oyun içinden
Ha, okey.
dediği gibi oluyor herhalde ha.
açtım sesi.
Ya abi sen rahat ol ya. Ha geldi abi geldi.
O mesaj atanın var ya yerle bir ederim bak şimdi ona.
Harbi o ne lan? Faruk mu? Faruk atıyor galiba.
Allah Allah. Yok değil.
Faruk mu yazıyor cidden?
Değil değil.
<laughs> Yerle bir edecek. Ne oğlum deprem mi oldu lan doğru?
<laughs> Allah Allah. En sinir olduğum şey şöyle peş peşe dın dın dın.
Evet ben de bazen. Oo teşekkürler abi.
Sanki savaş çıktı ağzına vurayım.
Oğlum adam bir cümlede yazacağını beş mesajda attığı için.
Allah.
Ha. Evet öyle İngilizce
Boostum bitmiş.
Al.
Uf.
<laughs>
Aa!
Oy. Geliyor abi.
Küçük ya haberiniz olsun beyler.
Gelsin o ya, onu hallederiz.
Hemen yine.
Ağzına vurayım.
Aynen kanka. <laughs> Güzel, güzel vurdu
<laughs> Oy!
Samet abi dön bir daha vur.
lan. Vurdum.
Hayır, kaleyi niye terk ettin?
Nasıl aldım abi?
Allah. Yapamadım ya. Nosum bitti.
Ne yapacağını söyleseydin belki yardımcı olurdu kardeş.
Lan ne yapıyorum ben?
Aa!
Helal lan Sero.
Aa yetişemedim. Gidik.
Aferin lan Sero, bomboş oynuyorsun git.
Gidik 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 gidik.
Nosum yok.
Evet.
Eyvallah.
Bu arabayı süremiyorum ben ya. <laughs>
<laughs>
Ne oldu lan öyle?
O ne?
Neler oluyor hayatta?
Bir de şu Yücel gerçek olsa olsa olmasın gerçek.
Hayda.
<laughs> <laughs>
Ya bu çocuk yok ya. Fero tokadı yiyeceğim benden ha.
Ben ne yaptım Allah Allah.
Boost'u da aldın gittin önümden ya.
Adapazarı'na gel.
Boost almasan da yetişemiyordun abi.
Park Caddesi'ne gel, tokat atacağım.
Boost. Cevap verme.
<laughs>
Oo, evini biliyorum ben onlar.
Oo. Yoksa ıhı, gıdı gıdı.
Hayır
Wow.
Abi ne yaptın?
bilemiyorsun abi.
Nasıl yani? Neyi bilemiyorum? Ev, o mu evine bilemiyor yoksa ne yaptığınızı mı ben bilemiyorum?
Evimi bilemiyor.
Ha pardon. Gelmedi yani daha önce. Ben kötü şeyler oldu sandım ya.
Yok. Hayır hayır.
Çok güzel pas Bahayo.
Geldi abi, neredesin?
Buradayım.
Aa, bir daha gelebilir mi? Allah'a emanet gidiyor.
Çok kötü vurdum be. Fero bırak.
Abi çok geç söyledin ya.
Hadi Bahayo. Çak.
Aa lan.
Aha.
Spastic Gamers. Aha.
<laughs>
Gol!
O aradan şeyden gitti ya. Top.
Geç geldi be.
<laughs> Helal lan Spoen.
Plastic Gamers ne lan?
Öyle bir YouTube kanalı vardı ya, Spastic Gamers.
Dur daha dur. Daha.
Adam kapandı ya.
Yo hala çalışıyor. Video atıyor.
Çalışıyor mu? Ha. Gol mü lan?
Aha. <laughs>
Oy.
<laughs>
Evet o zaman bir sıfır mı?
Dans. Evet.
Ha dans doğru, tamam tamam.
Ya normalde
Ulan bera maç berabere bitmedi. Ben berabere zannediyorum ya.
dört üç oğlum.
Yine yine oto mu çekeceğiz?
Ay ağzına vurayım.
dört üç pardon. Hazır. Aynı o zaman.
Hiç fark etmez.
ben değiştiriyorum.
Oto mu diyelim?
Dönse de devran. Hazır ver de Bahayo.
Hiç fark etmez. iki sıfır başladınız. Yine iyi döndük.
İşte bir dakika. Bu maçı saymıyoruz abi.
Allah Allah.
Şu an, şu an, şu an başladı maç.
Allah Allah.
Çünkü biraz Fero gecikti mecikti bir şeyler oldu.
A- aynı takım mı?
Şimdi başlıyoruz. Yok, oto atacağız. Geri gel.
Sero bir geri gel.
Çık lan. üç
Tamam.
Oto atacağız.
iki bir basın abi.
Bu inşallah sen gelmemişsindir. Oh.
Ne yaptın sen o?
<laughs>
Niye
<laughs>
Hadi abi.
abi beni niye beğenmiyorsun? Ayıp ya.
Ah lan.
Vallahi ayıp.
Şimdi üç, üç olan kazanır arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ya
Bay yüz, yüzlerine kara çıkaracağız.
inşallah hocam. Hadi sen de o iş. Uh, ne ettin lan o?
Yüce çalıştığımız gibi
Hadi bakayım.
Niye çalıştınız?
Onlar çalıştığı gibiyse bir bok yapamaz abi.
<laughs>
geldi.
Ne yaptın? Aa.
Oy.
<laughs>
Helal lan. <laughs>
Ben de geri gideceğim de nos basıyorum ya. <laughs>
Of.
Bu entere bir açıldı bir açıldı.
Aha.
Yalnız o boost'u ben alacaktım. İçimde kaldı değil mi?
Böyle bir şey olmaz ya.
O ne abi ya?
Oy.
O ne abi?
<laughs> Niye neden?
Oy.
Bak bizi yenerseniz bu videoyu atmam ha. <laughs>
<laughs> Öyle şey yok kardeşim. Herkesin bireyin hakkıyla.
Evet, siz bana best doğumla maç yapar, yaptırırsın. Ah be güzel.
Ah be kanka. Yedik mi?
Atamaz sen oraya. Sen atamaz.
Aa!
Bayo tuttu ağzını vurayım.
Bak.
Lan vuracaktım yana ya.
Bak. Gol mü?
Üf.
Aynen aynen.
Samet tut.
Terliyorum.
İyi izle. İyi izle.
O nasıl geldi lan oraya?
Hocam yanlış bir şey oldu.
İyi izle.
O nasıl geldi lan oraya? <laughs> Olduysa yanlışlıkla olmuştur. Aa!
Ben niye bu arabayla oynuyorum?
Götümle gol atacağım eğer atarsam.
Onu da bilmiyorum.
<laughs>
Gol mü lan, vurdun ona?
Bunlar çok, bunlar çok kızmış ha.
Hayır, ne yaptın?
Bunlar çok kızmış. Ağzına tükürdüm seni.
O ne abi?
İlk yerde.
Ya işte.
Öf.
Görüşürüz.
Abi hareketlere bak, hareketlere. E e e
Boost'um bitti, ne yapayım?
Al bunu.
Allah.
<laughs>
Helal hocam.
Soryovski.
Allah. Vay be top döndü ama.
Ya abi, abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Ya bırak şu topu ya. Ha şuradan bir not alıp geleyim.
Samet ya vur.
Neto?
<laughs> Samet yo.
Bitme.
Allah ben de bilmiyorum. Şekilden şekile soktu bu akşam beni bu.
Sa Samuel Eto'o.
Olmadı ya. Yanlış yere gitti. Ferro hadi lan.
Dost gitti.
O zaman devreye ben giriyorum. Hop!
Boost'um yok.
Devre arası.
Hayır. Attı ya. Tuttum attı ya.
<laughs>
<laughs> Ama düz durdurdun kardeşim. Tam gel vur dedin yani.
Evet.
Kardeşim biraz rekabet olur mu?
O anda, o anda yani.
Şöyle bir
Aha. <laughs>
Oo. Vay bak, benim topu kesti.
Nasılsın abi?
İyidir bayo.
Ah be.
Ya
Hop at at tarafa, at bu tarafa.
Al lan.
Hop.
Girmez.
bu arabayı bu arabayı değiştireceğim ya.
<laughs>
Değiştir ha. İstersen şey yap. Bir rot balansa sok istersen.
Eyvallah.
Yok yok, şey tam araba seçerken maçı başlattınız, hiç oynamadığım bir arabayla oynuyorum şu an.
O ne o lan? Primo mu ne bu? Değişik bir ismi var.
Ne bileyim, değişik Ronin mi ne?
Allah Allah.
Bana bırak, bana bırak, eğir yapacağım. Yapamam.
Hadi.
Ha.
Sekecek çünkü.
Sen eğri yap.
Hadi
E,
Eğriye doğru diyorsun ama.
gel.
E, E, bir dakika. E, Sero.
<laughs>
Gel sonra
Ver oradan, ver oradan.
E.
geliyor. Al Bahayo. Helal hocam.
Helal.
Eyvallah.
Sen eğri yap dedin, gerisini getir.
<laughs>
Yapamayacağın için gerisini getirmeme gerek yok. <laughs>
Yaparsam ne yapacaksın? Söyle hadi.
Ee, yapınca söylerim abi.
<laughs>
Bekle o da. Yücel, biliyorsun ne yapacağını kardeşim.
Ananı.
Oha.
Bay arkada.
Pas geldi lan, oldu mu? Pas geldi lan, oldu mu ne ya?
Ben ne yapıyorum, ağzına vurayım.
Eğir abi.
Şekilden şekile girdim ya.
O ne lan öyle? Adam attı ha.
Ah! Ah! Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Arabanın burnuna değdi ya. Çekil Yücel. Çekil. Bıraksana şerefsiz yapayım.
Bahayo.
Vurdum vurdum.
Allah! Vuramadım hocam, dönemedim ya.
He, vurdu vurdu.
Az önce bende de öyle oldu ya.
Ah!
Ön topu tuttum ağzına bunu.
Ah! Ben niye bağırıyorum bu kadar ya?
Kim bana?
Gol.
Yo.
O değil lan bu.
Ya arkadaş ya.
Evet galiba gol. Iska geçtik ya hocam.
<coughs>
BahayoGaming. <laughs>
<laughs>
Bahayo.
Bu arada Yücel'i de e, Yo grubuna alsanıza ya. Kimdeydi grup?
Aynen ya kanka.
Allah Allah sen. Tamam abi. Grup bendeydi galiba.
Bende miydi, sende mi? Sendeydi aynen.
Samet vurmaya hazır ol. Vur.
Bir tane yavuşağım geçti aradan.
<laughs> Nice hocam.
Aha.
Eyvallah canım.
Geliyor.
Geliyor gelmekte olan.
Ya zaten bu saatten sonra çırpınmaya gerek yok ya.
Aferin lan Sero. Hiç umudum yoktu, vurdun ha.
Oo. Sero açılmış ya.
Derken. <laughs>
Sero'yu açmışlar Sero'yu. Ah be. Hadi seç bakalım arabanı.
<laughs>
Bir, bir dakika, bir dakika.
Aynen adam araba seçsin, acele etme.
Evet abi.
Girelim.
Evet, şu an rövanş ikinci maçtayız arkadaşlar.
Yalan.
Biz de deplasmana geçelim diyeceğiz.
İlk maç hazırlık mıydı yani?
Yok, ilk maçı biz kazandık. Şimdi bu maçı siz kazanırsanız uzayacak. Ama biz kazanırsak Champions.
Kısalacak. Yok kısalacak abi. Şampiyon falan değil.
Champions.
Kısalacak abi lütfen. Hı. Evet kardeşim Sero sendeyiz. Artık o istediğin arabayı almışsındır diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Araba bahane yenilmek şahane ağzına vurayım.
Helalsin be. Helalsin be. Lan neler yapıyorsun?
Ay götüm.
Ha?
Yakup
Vurun lan, beni de attı.
Açtı.
Yakup Şumski misin be adam?
Açtı mı?
Biri bana vurdu, ben de sana vurdum.
Oo.
<clears throat> Gol yedik hayret.
Sero ısındı ya.
Abi yirmi dört ve yirmi beş yıllarında yatırım yapanlaraymış o.
Hayda.
Ha.
Benim olması lazım.
Sen bakarsın diye.
Helal gözlüm ben bu elden gidersem. Kızım böyle bir yatış yok ya. İn aşağı. Kafam bir yerde, kıçım bir yerde. Bu nedir ya?
Uçuyoruz. Ah be Samet abi üzüldüm. Girmedi ya.
Niye be?
Girmedi abi de.
Sokana kadar uğraşacağız baba.
Ha ho hi ho.
Ah be.
Al bunu da.
Gelmedi. Dön vur bir daha.
<clears throat>
Vuramadım.
Kara gözlü.
Dünyanın bir sonu var.
Aman hocam tamam hocam.
Nesi var?
Ne? O neydi lan öyle?
<laughs>
Sen vurdun abi.
Aynen.
Oğlum sen görünmedin ki hiç ya orada.
Allah Allah, görmedim lan adamı.
Vallahi görünmedi. Pink'te mi oldu? Bir şey oldu.
<laughs>
Uçunlandı mı? Ne yaptı? Aa, güzel olmadı.
Aa, yapamam.
Ana.
Peki. Lan!
Çekilemem. Bırak. Vurmaya hazır ol. Vur.
Neymiş?
Öyle hazırlıksız yakalanıyorum ben ya. Bak baba erkeğe bak, çalım atıyor.
Sero yine ünlü çalımlarıyla
Bak bak bak.
Oy, ne yaptı lan?
Erkek ya.
Erkeğe bak sen.
<laughs>
Top kamerası dışında mı yapıyorsun? Top kamerası da yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun onu?
Top kamerasıyla yapıyorum abi, top önümdeyken.
Kanka, kanka bilerek maçı veriyorum ki rövanşını oynayalım yani.
Ha. Hayda.
Tabii canım.
Ha.
Okey.
Ama yok, Sero hakkıyla attı ya, yalan söyleyeyim.
O ne lan?
Bak,
Hakkı kim?
Estağfurullah hocam.
hakkı kim lan Sero?
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal abi.
Oo, yakıştı.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Melodi.
Çalış kaptı.
Lan ne yaptım lan? Lan şurada.
<coughs> BahayoGaming kanalı.
Oha be. Çiftin ikinciyi vurmasaydı iyiydi. Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk Sero abi.
Allah!
Hoş bulduk Sero abi.
Helal hocam. Hoş geldin Bayo.
Kimse yok ha. Ne varmış?
My phone X X.
Vay Phoenix'e doğru bir pas. BahayoGaming topa dokundu. Loser hat.
<laughs> Neymiş?
<laughs>
Aa!
Loser hat'miş.
<laughs> Lan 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 girdi o girdi.
Ponte'ye dokunuyor.
Helal be.
<laughs>
Ela gözlüm ben bu.
Kanka ben niye doksan sekiz puanla kaldım ya?
Senin ağzını
Ah be.
kırk iki üç yüz kırk.
<laughs> Neymiş? Ben de yüz yirmi sekizim ha, farksız yani. İstersen biraz verebilirim.
dua et videoda izleyeceğiz. Çok güzel bir cevap verecektim sana da.
<laughs> Neyse hadi başlıyorum.
<clears throat> Dedik ya.
Sakin ol kanka. Kimse yok. Nice.
Sakinim zaten.
Ya top kaleye geldi mi heyecan yapıyorum ya.
<clears throat>
<clears throat> Ne yapayım?
Heyecanlanma Bahattin.
Ha.
Heyecanlanma.
Tamam.
Relax man. Hadi koç. Hadi topa git. Yürü. Bir daha vur bana.
Karşıla kanka.
Daha vursun da.
Vur vur bağır bekle.
Baha.
Ne oldu la?
O ne lan?
Gulle.
Samet abi vermiş bu arada bana da.
Hadi bakalım.
Oğlum böyle, böyle şeyler videoda konuşmayın lan falan.
Allah! Bir şey değil abi, neyden bahsettiğimizi bilmiyorum bile. Oyun hesabından bahsediyoruz.
Aha.
Ah.
Bu oyundan mı?
Bayo, ben bu maaşımdan skam alacağım hocam.
Evet.
Sana da aldırmayı tavsiye ediyorum. Alamazsan da bir şekilde ayarlarız inşallah.
Lan!
Ya kendi topumu kendim çıkardım ya.
Tamam inşallah, Allah razı olsun.
<laughs> Top topu çekermiş abi.
O gülüş.
<laughs>
<laughs> Hayda.
Öyle mi? Bekle lan.
Öyle mi bekledin?
Hadi yaptın yere kanka.
<laughs>
Hayır ya.
Aa bak ya.
Nereye gidiyorsun abi, Allah'a emanet.
Gördüğüm en güzel air ağzına vurayım.
<laughs>
<laughs>
Ağzına vurdum sen.
Hocam ben Bayo bana vurdu zannettim bir an. Allah. Ah, çok uçtum ya.
Helal Bayo. Ulan Spoen gel buraya.
Eyvallah geliyor.
Kanka bu maçı verdik herhalde.
Hayır.
Henüz beni verdi verdi verdi. Hayır.
Devam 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 devam.
Helal Bayo.
Eyvallah hocam.
Bunu attık attık.
Aa!
Yücel vur. <laughs> Helal.
Yapma be.
<laughs>
Bayo dokuz saniye top çevireceğiz.
Ah be. Bir on saniyemiz daha olsa.
Tamam hadi.
Bir on saniyemiz daha olsaydı herhalde yapacaktık bu işi ya.
Kaledeyim. Kaledeyim.
Kanka peşimden gel.
Geliyorum geliyorum yürü.
Gelme.
Dur bana bırak. Bana bırak, Mustafa da bırak yavşak.
altı, beş, dört. Helal hocam.
Ya.
Vurdum ona, vurdum ona, vurdum. Vur vur vur. Hayır lan.
<laughs>
Ya şunlara bak nasıl ıkınıyorlar ya.
Yan.
Bir bir mi oldu?
Yan kardeşim. Evet bir bir.
Yücel ses ayarlarından biraz kendi sesini açsana, mikrofonun sesini.
Tamam.
Bence gayet iyi Yücel abinin sesi.
Bana çok az geliyor ya. Ben fullledim bir de sesi yani.
Çok ayıp.
Cybertruck, Fennec.
Ayarlar. Ses. Sessiz sohbet yüzde seksen beşte oğlum, daha nereye açayım?
Tamam tamam o zaman.
Mumay.
Bana biraz az geliyor. Neyse, deplasman ev sahibi.
Nasıl yani?
Çıkalım. Çık.
Na- nasıl yani?
Çık.
Ama olmaz ki böyle, ben gözüm ağrıdıkça kırmızı şimdi.
Olsun.
Yenilirsek kabul etmem abi.
Olur.
Baş, başka maçta.
Alan kazanıyor. Doğru mu?
Sero kurtarır seni ya.
Ben biliyorsun savunmatıyım abi.
Oğlum pink girdi, bir şeyler oldu, ne oldu? Ha.
Güzel devam et.
Ödemiyorum. Aa yedik kanka.
Uy!
Nice ya.
Oo.
Eyvallah.
Sero'yu hiç beklemiyordum ben bak.
Bu adamı da yeniliyorsak
O adam şey tilki gibi yatmış yere ya. Şey, arıyoruz. Aa ördek avlıyorlar ya böyle. Şey, çalıya çimene yatıyorlar. Daha önce hiç ördek avladığınızda oldu mu falan?
Ördek beni avladı abi.
ben bir tane sıktım da.
Ördek mi seni avladı?
He.
O nasıl ördek lan? Oğlum, ciddi misin?
Kovaladı beni ağzına bunu. Kaz mıydı ördek miydi bilmiyorum. He, kovaladılar beni.
Eyvallah.
Kaz olabilir ya, ördek değil de. Ne koşturdular beni ya.
Kaldır kaldır.
Bak Sero.
Geldi geldi.
Sero kaşınıyorsun ha.
Helal lan.
Abi sırtımı sol tarafı kaşınıyor, sana zahmet be.
Ya çekil şuradan abi ya. Eceli
Aa çekil şuradan belki şuradan. Bunlar var ya iyice bir tarafları şey olmaya başladı. Ha hayırdır lan?
Hmm.
Hayırdır la siz ya.
Oh.
neymiş? <laughs>
<laughs>
Abi iyi misin?
<laughs>
<laughs>
Ela gözlüm. Aa Yücel abiymiş ona, ben bayağı zannettim.
Helal be. Yürü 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 yürü. Arkadan destek atayım.
Ben beyazım hocam.
<laughs>
Nice hocam.
Çıkardım.
Çıkardın da ben bu, bu salak gibi nosa döndüm ya.
Ama hayır.
İşte bu be. İşte bu be.
Oğlum niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Yolcular geri döndü.
<coughs>
Yok yok.
Kaç tane yolcu var?
Yolcular geri dönüyor. Hadi. Back to the yolcu.
Hmm. Hadi. Dön.
SpoenTR vuruşu.
Uy.
Ah be. Kanka sert bir orta aç.
Bu kadar sert oluyor.
Sen...
Şöyle yaptım. Allah.
Kabe'de
Ah.
Oy!
yalan.
Sen kendi kalesine atıyorsun.
Uy.
<laughs> Geliyor lan Sero.
Çok değişik bir top çıkardık.
Bir şey yok, bir şey yok bende.
Tamam.
<coughs>
Sen atıyordun, bir şey oldu sonra hadi görüşürüz.
Dokun Bayo.
Yapma.
Helal.
Ya
Eyvallah güzel.
Oğlum ben ben Seron'un önünü kestim.
Samet.
Sen neredesin ki?
Nasıl kestin? Bu kestiğin halin mi?
Ya topun değil, Seron'un önünü <laughs> kestim.
<laughs> Başını ya.
<laughs>
Ha. Ben de.
Adam sağda yok, bir de bana bağırıyor. Puşt.
Lan ne yaptın? Niye gittin?
Lan.
Sıkıntı yok. Bıraktım bıraktım bıraktım. Oh be.
Ah!
Helal lan Samet.
Yok.
Bayo ne yaptın?
Ben baktım sen geliyorsun. Bırakayım dedim ya.
Kadraja, kardaja, kadraja girdim, bırakayım dedim.
Ha. <laughs> Benim de not
Vuramadın ağzına vurayım.
Kanka ikinci, ikinci golü bulmamız lazım.
bitmiş orada biliyor musun?
Ya atıyoruz işte şimdi.
Al böyle. Lan oğlum.
Ah be.
Şeyim yok ha. Ş- şeyim. Artık var.
Nerede ki?
Böyle lan.
Nasıl şeyin yok abi, çürüdü mü?
Olabilir. otuz iki yaşına geldim hala.
<laughs>
<laughs> Lan bizim oraya gidiyor.
Hocam çocuklar izliyor, aman diyelim.
Bayo
Ya
Ne oldu ya?
ileride
Bir şey demedim.
hayır ya.
Ne abi?
ileride tabanca tutukluk yapmasın ha.
Abi e, takviye alırız ya.
Şimdi ne zamandır kullanmıyorum, paslanmış olabilir.
Bayo ne yaptın?
Abi aslında kullanıyorum da neyse.
<laughs> Tabii şimdi Allah Allah.
<laughs>
Ya. Ya ne konuşuyorsunuz abi siz? Sero ne yaptın Sero?
Ne konuşuyorsun lan sen?
Sero ne yaptın? Oy.
Ya hayır ya. Yücel neredesin Yücel?
<laughs>
Buradayım burada.
Biz buradayız.
Biz buradayız.
<laughs> Yücel abi muhabbet tutuyorum ki şey olmasın. Ah. Geliyor lan.
Bir şey olmaz.
Uy çok güzel orta geldi ama ben uçamadım ya.
Ö. Beceremiyorum şurayı. Ağzına vurayım. Kaldırdım.
Bırak. Puh!
Ya Samet ya.
Oy.
Ya ne Samet ya? Oynamıyor, oynamıyor.
Lan ben mi oynamıyorum? Topa basmayın. beş şut çekmişim.
Beyler, beyler biraz rekabet lütfen ya.
Ben de.
Kaşınma Sero. Yırtarım bak.
Adapazarı'na çağırdım seni. Çark Caddesi'ne.
Al işte.
Çark Caddesi bugün hiç gülmüyor yüzün.
Bende mi?
Ne bir parça keder ne de biraz hüzün.
Ah be. Lan. Ah. Biraz dostum olsaydı abi seni severdim de. Şey hadi.
He gel gel. <laughs> Lan çirkef Samet.
Yapıştır. O ne lan?
Hocam. Yok yok bir şey olmaz.
Lan.
Girmez, girmez ki ağzına vurdu.
Hadi kanka bir gol atmamız lazım hadi.
Geldi.
Oha.
Alo.
Alo. Oha.
O, oyuna gireceğiz mi baba?
Gireceğiz gireceğiz.
Ne zaman gireceğiz? Saat on oldu oğlum.
Ya bir, bir turnuva yapıyoruz da aramızda. İyi. Bitti şu anda son. Benden yaşıyoruz. Ah be.
Bir saniye sonra al.
iki saniye. iki saniye bitiyor.
Bu maç sayılmaz.
Abi yok girelim repo verelim
Öyle bir sayılır
Niye sayılmaz?
yeter daha.
Sayılır abi.
ki hocam.
Sayılır. Sen daş taş geçersen böyle
Öyle bir öyle bir sayılır ki. Hop. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like tıklamayı unutmayın. Duygu ve düşüncelerinizi, düşüncelerinizi alalım e, abiler.
Samet yüzünden kaybettik.
Yok abi.
Yücel sattı abi.
Samet sattı.
Bence güzel maçtı. Tekrarını yapalım.
Yücel sattı abi.
Bay bay.